Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu video kedimiz Lokum'a özel olacak. Arkadaşlar kedimiz Lokum hakkında neredeyse her şeyden bahsedeceğim bu videoda. Lokum. Pis, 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 pis. Arkadaşlar Lokum e, bize küçüklüğünden beri bizimle. E, biz onu arabanın altında bulmuştuk çok küçükken. Hatta ne- neredeyse tüyleri bile yoktu, böyle diken dikendi, çok küçüktü. Lokum. Böyle iplerle oynamayı falan çok seviyor. Hatta bazen Gofret'in zinciriyle falan oynuyor. Fareleri falan tutuyor. İşte arkadaşlar o şekilde. Sonra biz Lokum'a mama falan verdik. Sonra Gofret'le arkadaş oldu. Bu arada arkadaşlar hani e, bir söz vardır, vardır ya, kediler köpeklerle arkadaş olamaz diye, hep kavga ederler diye. Aslında e, Lokum, Gofret ve Müezza'da pek böyle bir şey olmuyor. Yani kavga denilemez ona. Oyun oynuyorlar. İp biraz uzun, oynatmakta zorlanıyorum açıkçası. Lokum bizim tatlı kedimiz. Bir de Müezza diye bir kedimiz var arkadaşlar. Ee, ama o kayboldu. Yani kaç haftadır gelmiyor maalesef. Müezza'yı da zaten bazı videolarımda paylaşıyordum. Lokum kaldı kedilerimizden. Gofret'in de ayrıca arkadaşı. Lokum. Arkadaşlar bu arada burada da Gofret var. Gofret de benim köpeğim. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi e, benim köpeğim Gofret. Az önce bahsettim zaten. Yorumlarda iş, iş, işte ismi niye Gofret falan diyenler var. Arkadaşlar yani bence isme takılmayın. Gofret tatlı bir köpek yani, o yüzden falan. Yani işte bunu böyle dalga geçenler falan var. Ve Gofret'i çok sevenler de var. Onlara da teşekkür ederim. Kanalıma abone olanlar, bana destek olanlar da var. Onlara da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani isme takılmayın. Niye Gofret falan. Yani niye? Tatlı bir köpek. Yani öylesine. Gofret diye de bir köpek ismi var bence. Yani var bence derken ben koydum işte yani. Olamayacak bir şey değil. Değil mi Gofret?